Haber analizde bu akşam Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Ali Rıza Alaboyun'la terör saldırılarının arka planındaki enerji e, meselesini konuşuyoruz. Enerjinin e, Türkiye'nin malum terör saldırılarıyla, mevcut terör saldırılarıyla e, karşılaşmasında bir arka plan faktörü olarak var olduğunu Sayın Bakan bize teknik e, bilgilerle izah ediyor. Sayın Bakan, en son Abdurrahman'ın Ankara saldırısı özelinde sorduğu e, soruya tekrar dönersek, e, bu saldırı yani Türkiye'ye özellikle Irak ve Suriye'den uzak dur. Çünkü işte iki buçuk milyona yakın, iki milyon iki yüz civarı bir e, Suriyeli ve Iraklı göçmen, çoğu Suriyeli tabii, iki milyona yaklaşık. Sizin verdiğiniz rakamdan söz ediyorum. yedi nokta sekiz milyar dolar bir gider mülteciler için.
Tabii bizim mültecilere yapmış olduğumuz harcama.
Bu işin bir boyutu Merkel'in gelişi de bununla ilişkili. Irak'taki mesele Türkiye'nin Barzani yönetimiyle petrol anlaşması ki Barzani yönetimi işte Süleymaniye bölgesindeki Goran Hareketi'nden ve P K K'dan kaynaklı bir ayrı darbe girişimi söz konusu. Bunu da ayrıyeten masaya yatıracağız. Bütün bunları düşünürsek Ankara saldırısı ne anlama geliyor? Oradan artık e, ilk çizdiğiniz çerçevedeki bölgesel gelişmede Doğu Akdeniz'den kuzeye, Suriye ve Irak'a ayrıyeten güneyde her tarafa değineceğiz.
Ama şimdi Ankara saldırısının arkasında bana göre Tayyip Erdoğan'sız, zayıflatılmış bir Tayyip Erdoğan'lı Türkiye istiyorlar. Dertleri o. Şimdi Tayyip Erdoğan sayesinde bu ülke, ülkemiz oralar, bu bölgede söz sahibi olmaya, dünyada itibar kazanmaya başladı. Bize biçilen bir rolü değil, biz kendi rolümüzü sizle birlikte oynayalım şeklinde bir mesaj verildi. Bölgeye birlikte müdahil olan veya bölgeye birlikte karar verelim mesajıdır Tayyip Erdoğan'ın vermiş olduğu mesaj. Yoksa başka güçlerin gelip de siz şunu yapın diye bize rol biçmelerini kabullenmiyoruz, kabullenemiyoruz. Siz de hatırlarsınız, Tayyip Bey'in, Cumhurbaşkanımızın ilk yaptığı şeylerden biri Suriye-İsrail sorununu çözmek için bir çaba içerisindeydi. Çok samimi, yoğun bir çaba içerisindeydi. O zaman Esad'la şeyi e, İsrail Başbakanı'nı buluşturdu. Onlar arasında gizli görüşmeler yaptı, sorunu çözelim diye. Fakat son anda İsrail e, Başbakanı ülkesine döndüğü günün akşamı Gazze'ye iki bin sekiz yılında saldırı gerçekleştirdi.
Saldırı gerçekleşti.
bin dört yüzün üzerinde kadın, çoluk, çocuk, sivil öldürüldü.
Sivil
Ondan sonra zaten e, Cumhurbaşkanımızın, Erdoğan'ın İsrail Başbakanı'yla ilişkileri koptu. Yani İsrail'e karşı bir güvensizlik ve tavır konma. Orada bir ihanete uğramışlık duygusu yaşadık Türkiye olarak da, Tayyip Erdoğan olarak da yani. Böyle bir şey. Bir şeyin eline sorunu çözmek istiyor Sayın Cumhurbaşkanı bölgede.
Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın bölgede sorun çözmesine ve sorun çözme biçimine karşı çıkanlar var. Bunlar şudur, budur, şu ülkedir, bu böyledir diye demek zor. Bizim önerdiğimiz çözüm önerilerini eğer zamanında yapılmış olsa bölgede çatışma olmayacaktı. Ama bugün Avrupa'nın da güç odaklarında en büyük şeyi düşük yoğunluklu sürdürülebilir bir çatışmadır. Düşük yoğunluklu sürdürülebilir çatışma olursa bölge kontrol edilebilir. Bugün Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki sorun çözülmüş olsa Rusya'nın o bölgede bir etkinliği olabilir mi? Olmaz.
Ermenistan üzerinden olmaz özellikle.
Ama Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki düşük yoğunluklu, çok fazla büyümeden, çok fazla ölüme çatışmaya neden olmadan düşük yoğunluklu bir çatışma ve bu çatışma da sürdürülebilir olsun istiyorlar.
Ermenistan'a silah verecek Rusya mesela.
Ermenistan'a silah veriyor, Azerbaycan'la iyi ilişkiler içerisinde geçiniyor. İşte yeri geliyor aba altından soba gösteriyor. Bir taraftan havuç, bir taraftan sopa stratejisi izleniyor. Yani bizim bu coğrafyada enerji e, hatlarının veyahut da enerjinin varlığı bura olduğu sürece buradaki çatışmaların çözülmesi kolay bir şey değil. Burada çok istikrarlı bir bölge istenmiyor. Bizim en büyük şansımız nedir? En büyük şansımız, ben şunu açıklıkla söyleyeyim, bir NATO ülkesi olmamız, iki Avrupa Birliği ile e, müzakerelere devam ediyor olmamızdır. Eğer biz NATO ülkesi olmasaydık, NATO'nun bütün eksikliklerine, biraz önce bahsettiğimiz karar almadaki eksikliklerine rağmen NATO ülkesi olmasaydık, demokratik...
Siz şu an halen NATO Parlamenterler Asambli Başkanısınız. Bir toplantı olsa gitmek durumundasınız o şekilde değil mi?
<laughs> Evet.
Evet.
Şimdi tabii yirmi dördüncü dönemde ben NATO Parlamenterler Asamblesi Başkanıydım. yirmi beşinci dönemde bu asamble oluşmadı. Başkan da seçilmediği için yirmi altıncı dönemde başkan seçilene kadar bu görev benim üstümde.
Görev sizde, evet.
Çok olağanüstü bir şey olur da aynen öyle oldu ki.
Biraz bakanlığınız gibi olmuş. <laughs> Devletteki bakanlığınız gibi olmuş, evet.
<laughs> Ve hemen atlayıp gitmem lazım o asamble toplantısına.
Evet.
Şimdi bunun, bütün bu eleştirilerimize rağmen bile Türkiye'nin bu blok içerisinde yer alması, bugün komşularımızın maruz kalmış olduğu sorunların çoğuyla maruz kalmamızı engelliyor. Bu pozitif yönü. Ama negatif yönü de burada komşularımızın sorunlarını çözme konusunda maalesef stratejik partner dediğimiz ortaklarımızın bizimle çok uyumlu hareket etmemeleri veyahut da bizim dostane uyarılarımızı göz ardı etmeleridir. Onun da nedeni bölgede sürdürülebilir bir düşük yoğunluklu çatışma olsun. Bak,
Mesela IŞİD konusunda Türkiye A B D'den başlayarak NATO üyelerini uyarmış mıydı ki A B D NATO'nun en güçlü ülkesi?
ben şimdi NATO Parlamenterler Asamblesi Başkanı iken iki bin on üç yılının Eylül ayıydı sanıyorum. Eylül veya Ekim ayıydı.
Bizim asambleden e, kalabalık bir heyeti Türkiye'ye davet etmiştik. Biz NATO ülkelerinde toplantılar yapıyoruz. Onlar da Ankara'da toplantı yapılmıştı. Onlardan bir toplantımızda da Genelkurmay Başkanlığımızı ziyaret ettik. Genelkurmay'da orada bir stratejiden sorumlu bir paşamız, Orgeneral paşamız ismini.
Necdet Paşa'nın Genelkurmay Başkanlığı döneminden bahsediyoruz.
Tamam, Necdet Paşa'nın Genelkurmay.
Evet.
Bunlar iki bin on üç, bundan iki yıl öncesinden bahsediyorum.
Evet.
Ee, ve o bize orada El Nusra'dan daha tehlikeli olan başka bir örgütün varlığından bahsetti. Bunun Esad'la çok yakın çalıştıklarını, hatta İran-Irak sınırını kontrol ettiklerini, İran üzerinden sağlanan bazı lojistiklerin çok rahatlıkla Esad'a ulaştırıldığını, El-Kaide'ye çok yakın durduğunu, orada bir müthiş bir kurumsal altyapıya sahip olduklarını, bunu bize paşamız anlattı. Heyete de anlattı.
Yani Şam rejimi, IŞİD işbirliği daha o dönemden
Hatta o dönemdeydi. O zamanki adı farklıydı. Sürekli El, El-Kaide'si diye geçiyordu.
Irak El-Kaidesi diye geçiyordu daha çok.
Bundan bahsetti. Ben ben şunu gördüm. Ben de ilk defa o zaman orada duydum. Ben gelen parlamenterlerin, bizim orgeneral bir paşamız bahsetti.
Bizim subay bahsediyor bundan, değil mi? Evet. Evet. Evet.
Ee, şimdi ilk defa orada duydum. İlk defa bizimkilere de anlattılar. Diğer e, İngiltere'den, Almanya'dan, işte yirmi sekiz NATO ülkesinden gelen o parlamenterlere de anlattılar. Onlar da ilk defa duydular ama ben şunu gördüm ki sanki bunların hiçbirisi bilinmiyormuş gibi davranıldı. Uzun süre Amerika Birleşik Devletleri tarafından, Avrupalı ülkeler tarafından. Ama bir gün bir Musul işgal edildi. Musul işgal edince bir baktık ki çok organize bir ordu. Güçlü silahları var, iyi eğitilmiş, iyi donatılmış. Bir gecede ortaya çıktı, bir gecede Irak'ın ikinci büyük kentini işgal etti. Yani bunun o ana kadar bilinmemesi mümkün değildi.
Evet.
Yani bu paşamızın bize söylemiş olduğu bu şey de işgalden bir, bir buçuk yıl öncesine dayanıyordu. Şimdi
Amerika bildiği halde ve NATO üyeleri bilmezden geldi gibi bir anlam çıkıyor burada.
bilmezden değil, ben Amerika'nın, Amerikan hükümetinin bölgeye bakış açısı tabii Bush gibi değil. Bush farklı, Obama farklı. Yani bunların ikisinin demokratlarla cumhuriyetçilerin bakış açısından kaynaklanan bir sorun burada. Bu sorunun da bu bölgemize yansıdı. McCain buraya Türkiye'ye geldiğinde de tamamen Türkiye'nin bölgedeki öngörüleri, kararların doğru olduğunu, Türkiye'ye destek verilmesi gerektiğini o zaman söylemişti. McCain de Obama'nın karşısındaki cumhuriyetçi adaydı.
Cumhuriyetçi.
Şimdi bu bölgede Amerika Birleşik Devletleri'nin genel bir yaklaşımı vardı. Mesela IŞİD çıktığında şöyle, NATO'da en çok tartıştığımız şeylerden işte we should contain ISIS diyordu.
IŞİD'le ilgili mi?
Yani contain, kuşatmamız lazım.
Evet.
Hatta e, İnternete girer de bakarsanız biz de diyoruz ki ya, niçin tahrip bir düşünmüyorsunuz da kuşatmayı düşünüyorsunuz?
Niye destroy demiyor da contain diyor.
Destroy demiyorsunuz da kuşatmayı düşünüyorsunuz.
Evet.
İşte ya or, orada da böyle bir grup var. İşte o fazla bir ilerlememesi lazım. Yani onlara bir yaşayacağı bir yaşam alanı sunuldu. Dolayısıyla bu yaşam alanı sunulmak istendiği için de bizim Genelkurmay'daki paşamızın bildiğini onların da bildiğini sanıyorum. Onlar büyütmediler veyahut da biz bunu kontrol ederiz diye düşündüler. Fakat iş kontrol edilemeyen noktaya geldi.
Musul'dan sonra diyorsunuz özellikle.
Musul'dan sonra Musul, Musul orada kırılma noktasıydı.
Ki petrol bölgesi. Temel mesele o.
Petrol bölgesi. Petrolün temel nedeni de petrol. Zaten oradan kaçak petrol üretildi. Belli şekilde dışarı satıldı. Suçlarını örtmek için de Türkiye oradan kaçak IŞİD'in kaçak petrolünü alıp ihraç ediyor, satıyor diye bunu Türkiye suçlamaya kalktılar. Buna paralel yapıda çanak tuttu o dönemde hatırlarsan.
Türkiye'nin IŞİD'le sözüm ona ilişkisinin ilk kanıtlarından biri olarak sunulmuştu bu manipülasyon.
Aynen aynen öyle. Burada IŞİD'in varlığı biliniyordu. Bizim genelkurmayımız da biliyordu. Bunu gelen heyete anlattı. Tehlikeli olduğunu, bunun çıkartacağı sonuçların ülkemiz başta olmak üzere Avrupa'ya nasıl yansıması, yansımalar olacağını orada genelkurmayda anlattılar gelen heyete. Heyet içerisinde de bugünkü e, Avrupa Birliği Savunma, Güvenlik ve Dış Politika Bakanı olan Federica Mogherini vardı. Federica Mogherini benim NATO'da Akdeniz Orta Doğu Grup Başkanlığımda benim başkan yardımcımdı. Birlikte de çalıştık.
İtalyan temsilci.
İtalyan temsilci. Çok donanımlı bir bayandır. O da dahil herkese anlattılar. Ama tabii en nihayetinde bizim yaptığımız bu parlamenter diplomasiydi. Parlamenter diplomasinin e, hükümetlerin yapacağı e, işte köklü temel diplomasilere çok fazla bir katkısı olmuyor. Ancak bilgilendirme şeklinde oluyor. Ama üst düzeyde bizim genelkurmayımız ve Amerika'nın genelkurmayları bunları görüştükleri kanaatindeyim. Görüşmeseler böyle bir konu gündeme gelmezdi orada.
Peki IŞİD e, Musul'a girdi biliyorsun. Üçe ayrıldı. Musul'a girdi, Kerkük'e doğru ve Bağdat'a doğru. Şimdi e, Barzani'ye doğru, e, e, Er, Erbil'e doğru gitmeye başladığı anda biliyorsun büyük bir panik başladı.
Erbil'e doğru da evet.
E, Amerikalılar orada işte Türkiye sizi koruyamıyor IŞİD'den. Bakın siz buraya yanaştınız Türklere, e, gene biz sizi koruyacağız, biz size silah vereceğiz gibi bir e, süreçten geçti. Barzani e, yönetimi e, biliyor, Ankara'ya geldi, Amerikalılarla sıkı bir yoğun temas, Türkiye anında müdahale etti, silah yardımı e, Barzani yönetimine yaptı. Buradaki e, yani Erbil'e yönelmesinin arkasında Türkiye ile e, Erbil yönetiminin bu petrol anlaşmaları ile bağlantılı olabilir mi? Türkiye'nin e, Kuzey Irak'la ne gibi petrol anlaşmaları var yani?
Türkiye olarak bizim Kuzey Irak'la belli anlaşmalarımız var. Ben biraz sonra onu bahsedeyim ama tabii ama burada asıl neden bana göre Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki Kuzey Irak'taki Kürtlere ilgisinin ana nedeni sanıyorum biz, bizim bir Mart tezkeremiz oldu.
Kamuoyu çok bilmiyor, evet.
bir Mart tezkeresinden sonra Kuzey Irak'taki Kürtlerle yakın ilişki içerisine girdiler. Onların oradaki varlığının, kendilerinin de oradaki varlığının ana nedeni olarak gördüler. Yani Amerika Birleşik Devletleri olarak. Bizim burada o süreci iyi yönetmemiz lazımdı. Birazcık biz bir Mart'ta bazı duygusal davranmalarımız da oldu. Bazı arkadaşlarımız bunun ya çok büyük faydalı olduğunu söyleseler de bize Avrupa Birliği'nden bir alkışın, demokratik kesimlerden alkışlamanın dışında bir şey gelmedi. Ben bir Mart tezkeresinin geçmesi yönünde o zaman oy kullandım. Yani bunu açıklıkla söylemem tarih bir şeydir.
Tarihi bir şey olarak. Evet.
Belki oyun şey olarak meclisin çoğunluk e, oylaması nedeniyle geçmedi ama ço oy çoğunluğu itibariyle herkes kabul eder düzündeydi. Ama belli bir şey geçmediği için olmadı.
Yani siyasal fayda açısından bu Türkiye için çok iyi olmadı diyorsunuz. bir Mart tezkeresi.
Siyasal fayda açısından bölgedeki kırılmaların çoğunun bir Mart olduğu kanaatindeyim ben. Yani bu, bu bir Mart'tır. Paralel yapının kullanılıp ordu üzerindeki harekatın arkasında da bir Mart.
Süleymaniye baskınından sonra.
Süleymaniye baskınında da bir Mart tezkeresi vardır.
Daha doğrusu ordunun da tasfiye edilişi, hani
Bunlar ordu,
Evet.
ulusalcı paşaların Ergenekonlar.
ordunun kendi içerisinde eleştirilecek çok yönü vardı. Hükümete karşı tavrı nedeniyle, ama bir Mart tezkeresiyle Amerika Birleşik Devletleri içerisindeki o zamanki neokonlar, şimdiki Obama yönetimi bir tarafa bırakalım. Neokonların başını çektiği bir grupla bir Mart tezkeresi sonucu Türk, bana göre bu tür operasyonlar yapıldı. Ergenekon'da çok masum mu ordudaki bazı insanlar? Hayır. Yani onun da altını çizmek lazım. Ama buralardan çıkan bazı sonuçlarla bir, belli bir sıkıntılı süreç yaşandı. Paralel yapı kullanıldı. Burada iyi kullanıldı paralel yapı. bir Mart tezkeresi bana göre bölgede Türkiye açısından bazı şeylerin kırılma noktası oldu.
Enerji bağlamında da değil mi?
Enerji bağlamında da oldu. Türkiye'nin savunma güvenliği açısından da oldu. Mesela bir Mart tezkeresinde kuzeyde bize bir e, tampon bölge verilecekti. Hatırlarsanız otuz kilometreye kadar girecektik. Ama biz orada neyi bahane ettik? Adamlar, adamların işte vay şunun şemsiyesinin veya bisküvitin parasını biz verecekmişiz de vermeyecekmişiz de diye ufak hesaplar yaptık ve ordu içerisinden büyük bir kesim o zamanki Genelkurmay Başkanımızın böyle bir şeye karar vermesinin önünü kestiler.
Ufak hesaplar mı yapıldı?
Yani en, en önemli şey onun da ana nedeni o zaman
O derinlik Musul ve Kerkük'le ilgili bir statü.
Musul ve Kerkük'ten daha çok lokal, yerel bir ilişkiydi. O zaman ordu içerisindeki yapı AK Parti zor durumda düşsün istediler. Bu kararı kendi alsın. Yani Genelkurmay karşı çıksın, AK Parti kendi alsın, fatura onlara çıksın şeklinde. Halbuki biz de dedik ki bunu Genelkurmay bunu onaylasın. Verilecek bir karar askeri bir karar. Orada o zaman Genelkurmay Başkanı'nın üzerinde etkili oldular, kararsız kaldılar ve Türkiye'nin sağlıklı bir karar almasının önünü kestiler. Bu da Amerika Birleşik Devletleri tarafından bana göre de çok iyi bilindi, biliniyordu. Zaman içerisinde bu operasyonların çoğunda öyle başlandı. Yoksa Türkiye'de ben çok e, cesur bir Anadolu savcısı, savcı Öz'ün ortaya çıkıp da bir takım tutuklamalar yapıp onu bunu içeri attığını, atacağını e, pek sanmıyorum.
Evet. Evet.
Yani arkasında çok güçlü bir güç olmadan, buraları güç odağı olmadan kolay kolay hareket edilebilecek bir alan, bu coğrafya değil. O yüzden buralarda çok güçlü hükümetlere ihtiyaç var, güçlü liderlere ihtiyaç var. Buradaki güçlü lider de Recep Tayyip Erdoğan. Güçlü lideri de istemiyorlar onlar. Biz burada güç <laughs> olalım diyorlar. Dertleri o. Yani bir Mart tezkeresi kırılma noktasıdır. Çoğu
Sonra kullanışlı bir işte örgüt olarak paralele düştü.
Yani Amerika'nın Barzani ile ilişkisinin,
Evet.
Amerika'nın Barzani'yle ilişkisini artırdı ve e, ölü haldeki P K K'da yeni hareketlenmeler başladı.
iki bin üçte, iki bin dörtte ilk yazında, Haziran'da başladı saldırılar P K K'nın.
Hatırlarsan. Kimi? Tabii. İlk başladı. Eğer biz oraya girmiş olsaydık otuz kilometre otuz kilometre girmiş olsaydık orası bizim etki alanımızda olacaktı, bizim kontrolümüzde olacaktı, rahat girip çıkabileceğimiz yer olacaktı.
iki bin üçte yoktu yani.
P K K da bu kadar palazlanamayacak.
çünkü o dağların arkasına inecektik.
Tabii dağların da arkasına inecektik.
Düz ovaya inecektik.
Yani bu tür bir, bize bir avantaj sağlıyordu. Ama ufak tefek şeyler basına sızdırılarak küçük küçük görüşmelerdeki belki toplumu rahatsız edebilecek, acite edebilecek görüşmelerin detayıyla olay orada sıkıntıya girildi. Bazı abilerimizin, arkadaşlarımızın da duygusal yaklaşımı sonucu bir, bir Mart tezkeresi bir sıkıntı oldu. Evet, Avrupalılar bizi alkışladılar. Demokratik e, toplumların çoğundan işte Türkiye kararlı bir tutum sergiledi, Amerika'ya karşı dik durdu. Amerika'ya karşı dik durmak, durmamak değil, benim ülkemin menfaati önemliydi orada.
Türkiye solu da çok alkışladı. Şimdi geriye dönüp bakınca bugünkü Türkiye solunun alkışladığı şey genelde Türkiye'ye siyasi fayda getirmez.
Tabii. Getirmiyor. Orada çok daha sağlıklı düşünmek lazımdı.
Hep birlikte şahit olduğumuz üzere. Evet.
Stratejik düşünüp bunların doğuracağı sonuçların çok iyi incelenmesi lazımdı. O yüzden burada onlar gördüler ki ya bu işin arkasında hükümet yok, bir Mart'ın arkasında. Yani hükümetin hükümet bunu istedi ama istemeyen ordu içerisinde belli bir kesim vardı diye.
Ve meclisin kanaatiydi.
Bana göre de tabii operasyon yaptılar.
Evet.
Hayır, meclisten arkadaşlarımız biz konuştuğumuz zaman da şunu söylüyorlar. Diyorlardı ki ya Genelkurmay bunu istemiyor. Yani askerler istemiyor. Biz bunu istersek nasıl olacak? Yarın bir şey olacak. Adamlar diyecek ya e, askerlere iş yaptıramayacağız diye.
Askerlere iş yaptıramayacağız diye.
Bunun arkasında bir Mart var. Türkiye açısından bir Mart var. Ama uzun vadeli stratejik baktığınız zaman ülkeler açısından burada petrol vardır. Yani petrolden dolayı
Tam bu noktada şunu sormak istiyorum. bir Mart'tan sonra Amerika'nın da biraz bölgedeki etkisinin azalmaya başladığını, Türkiye o kapıyı açmadığı için diyelim tırnak içinde. Ve sonra sizin az önce anlattığınız üzere Rusya, İran, Çin'in zamanı geldiğinde iki bin on birden sonra Suriye'ye böyle blok halinde müdahale edebilecek bir imkan doğduğunu da düşünebilir miyiz? Yani NATO'nun bölgeden, bölgedeki etkinin azalmasının miladı da bir Mart'tır denilebilir mi?
şöyle, biz NATO olarak bakmayalım olaya. Oraya Amerika Birleşik Devletleri bir koalisyon olarak müdahil oldu. NATO'nun operasyonları genelde yirmi sekiz ülkenin müşterek vereceği bir kararla oluyor ve bunun da işte Birleşmiş Milletler'de bir yasal altyapısının oluşması gerekiyor. O zaman Ahmet Necdet Sezer de işte bunun Birleşmiş Milletler'de yasal bir altyapısı yok, o yüzden biz buna karşıyız falan gibi sözler etti. Ama buradaki her e, ülkenizin e, kararını ilgilendirecek şey konusunda uluslararası kuruluşların kararlarını beklersek sıkıntıya giriyoruz. Yani burada da bu tür bir bedel ödedik biz. Tabii Çin'in ve İran'ın bölgeye girmesinin nedeni Suriye olayından sonra. Onların da zaten bu bölgeye olan ilgileri vardı. Onlar e, Suriye ve IŞİD'i de çok iyi bahane ederek bölgeye girdiler. En son Rus saldırılarının da arkasında yatan IŞİD'i bahane ederek zayıflamış olan bir Esad'a yeniden bir e, hayat damarı, ne söyleyeyim, bir kan damarı diyelim, yeniden bir e, şey verdiler. Can.
Siz Moskova heyetinde vardınız bildiğim kadarıyla.
Evet.
Hemen dönüşü sonrasında Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve heyetin bu söz konusu oldu. Cami açılışı vesaire, Türkiye'nin enerji bağlamında bilhassa çok ciddi stratejik ortaklığı diyebileceğimiz noktalar var Rusya'yla. Sonra Sayın Cumhurbaşkanı Rusya butik devlet istiyor Esad için kabilinden bir, bir cümle sarf etti. Herhalde böyle bir şeyin olacağı hesap ediliyor muydu Türkiye tarafından? Rusya'nın böyle bir şeye girişeceği?
Tabii o görüşmeler, Sayın Cumhurbaşkanımızın ikili görüşmeleri bizim de bilmediğimiz e, bazı devlet adamı, iki devlet adamı arasındaki görüşmeler. Ama bizim ortak görüşmelerimizde Suriye olayı gelmedi. Biz daha çok ülke ülke arasındaki ekonomik e, bir K E K toplantısıydı, Karma Ekonomi Kurul toplantısı gibi. Orada ekonomi ve e, doğalgaz, enerji konuları görüşüldü.
Enerji. Evet.
Dolayısıyla orada ne görüşüldü bilemiyorum. Orada fikir yürütemem ama daha sonra Rusya'nın buraya gelip de Esad'a yardımcı olmasının ana nedeni sanıyorum Esad'ın artık ben her tarafı kontrol etmekten vazgeçtim, vazgeçiyorum demesiyle birlikte Rusya'nın da bölgede IŞİD'i bahane ederek biraz etkinliğini artırması ve Esad'a da nefes alacağı bir alan hazırlamasıyladır.
Evet. Vazgeçti. Belki Nusayristan'ın kuruluşunun miladı gibi.
Belki de
Suriye hani çok parçalı olacaksa Irak gibi.
zaten e, Suriye ve Irak'ta bugün ne yaparsanız yapın, e, Suriye'yi iki bin on bir öncesine geri döndürmeniz mümkün değil.
Ee, Irak'ı da iki bin on üç, iki bin üç öncesine göndermeniz, e, geri döndürmeniz mümkün değil. Buralardaki değişimi, dönüşümü Türkiye olarak çok yakından takip eder de değişim ve dönüşüme müdahil olabilirsek, etkinliğimiz olursa, bizim bilgimiz dahilinde olursa bölgede etkinliğimiz olur. Ama biz karışmayız arkadaş, biz Irak'ın da Suriye'nin de toprak bütünlüğünü istiyoruz dersek burada bir hata etmiş oluruz. O toprak bütünlüğü kalmadı çünkü. Nasıl bir önümüze şey çıkacak onu da bilemiyoruz. Bugün e, Rusya'nın Kırım'ı ilhak edeceğini e, çok açık seçik beyan ortadaydı ama Avrupalılar da Amerikalılar da Rusya ile çatışmamak adına ağzını açmadılar. Gelişmelere göz yumdular.
Niçin çatışmadılar? Enerji yüzünden gene.
E, yine enerji yüzünden.
Doğalgaz.
Evet. Şimdi bir bakıyorsunuz e, Avrupa Birliği'nde çok eleştirilecek yönü var. Belki birazdan açarsınız. Bizim Güney Akım projesini Türk akımına döndürdü Ruslar. Güney akım nereye gidiyordu? Aşağıda geliyordu Rusya tarafından. Bulgaristan'a gidiyordu. Bulgaristan'a dediler ki arkadaş sen Ruslarla işbirliği yapmayacaksın. O Kırım'ı ilhak etti dediler. Ama Ruslar gitti. Almanlar, Fransızlar, Hollandalılarla birlikte ortaklık yaptı. Kuzey akım üzerinden iki boru hattı daha indirdi. Buradan götüreceği boru gaz kadar oradan indirdi. Orada İngiltere'ye de gidecek o. Yani böyle bir ikircilik yapısı var Avrupa Birliği'nin. Yani bir taraftan kendi doğu üyesine diyor ki Bulgaristan'a ve Romanya bak şu konularda şunu şunu yapma. Ona yapma derken bir taraftan da Almanya ile kendileri imzalıyorlar. Tutarlılık yok yani o konuda. Onun üzerine Rusya'da madem siz öyle yapmıyorsunuz ben de Türk akımı olarak bunu Türkiye'de üzerinden götürürüm diye yeni bir kendine alan açtı şey olarak.
Masada e, güçlü oldu. Adamın birçok yerden e, şeyi.
Verdiği mesaj o. Diyor ki siz beni buradan göndermezseniz ben Türkiye üzerinden gönderirim. Tabii sonuçlanmış bir şeyimiz yok. Görüşmeler devam ediyor. Yani sonuçlanır mı sonuçlanmaz mı onu da bilemiyoruz. Zaman <laughs> karar verecek ve karşılıklı mutabık olacağız.
Peki ben e, bir, bir şey soracağım. O Barzani ile bizim anlaşmamız yarım kaldı. Ne gibi bir anlaşma yaptı Türkiye? Yani Türkiye'nin kazanımları ne olacak? Neden bu anlaşmaya yönelik Barzani'yi istemiyor bazı süper güçler, Tayyip Erdoğan'ı istemiyorlar. Neden istemiyorlar? Bu anlaşmanın bir bağlantısı olabilir mi?
Şimdi Kuzey Irak yönetiminin ekonomik olarak ayakta kalabilmesi Kerkük ve Musul petrollerine dayanıyor. Kerkük ve Musul petrollerinden yeteri kadar bir gelir elde edemezse oradaki çok hızlı bir kalkınma, biliyorsunuz Kuzey Irak'ın bazı şehirlerinde çok modern binalar, altyapılar, Erbil başta olmak üzere müthiş bir yatırım var.
Erbil başta olmak üzere.
Bu yatırımdan da büyük ölçüde bizim Türk firmaları da e, İhaleler aldılar, yapıyorlar. Şimdi siz bu insanlara derseniz ki arkadaş sen buradan petrol satamazsın, doğalgaz da satamazsın. Ondan sonra peki ben nasıl ayakta duracağım? Merkezi hükümetin kararlarına bağlayacaksın. Merkezi hükümet zaten kendi iradesi ortada yok.
İran'a bağımlı daha çok.
Ondan sonra İran'a bağımlı. Ondan sonra sıkıntılı bir süreç var. Barzani birazcık daha kendi kendi milli değeriyle hareket ederken İran'ın etkisiyle oraya müdahil olunmaya isteniliyor Barzani'ye karşı. Ve Barzani'nin başka firmalarla orada doğalgaz ve petrol çıkartma konusunda da merkezi hükümet müdahil olmadı. Yalnız çıkmış olan petrollerin nakli konusunda bir çatışmaları var. Yani Barzani ile merkezi hükümet arasında. Ama yeni petroller için sahalar ver, buradan bulabilirsin diyorlar. Biz de hem Türkiye petrollerimiz hem de BOTAŞ hem Kuzey Irak yönetimiyle hem de oradaki Total, Exxon veyahut da Shell gibi yabancı firmalarla müşterek olarak belli sahaların ruhsatlarını aldılar, geliştirecekler.
Yabancı firmalar.
Eğer o sahaları biz geliştirirsek ki onunla ilgili özellikle bir şirketimiz kuruldu, yönetim kurulu da oluştu. O şirketin kuruluşu da tamamlandıktan sonra belki Kuzey Irak'tan Türkiye'ye altıncı bir alternatif kaynaktan doğalgaz ve petrol getirebilme imkanımız olacak.
Evet. Evet. Reklam dönüşü devam edeceğiz Sayın Bakan e, bu konular üzerinden. Evet, reklam dönüşü Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Ali Rıza Alaboyun'la söyleşimiz devam edecek. Sayın Bakan e, iki bin üçteki bir Mart tezkeresi ve IŞİD'in ortaya çıkış süreciyle ilgili önemli şeyler söyledi. Enerji stratejisi anlamında da önemli bilgiler paylaşıyor. Bizden ayrılmayın.